Herkese merhabalar, ben Aykut. Bu videoda Solana ağında NFT alıp satarak nasıl düzenli kazanç elde ettiğimi ve NFT alıp satarken uyguladığım yöntemleri göstereceğim. Videoda anlattıklarımı dikkatli şekilde izleyip uygularsanız sizler de günlük 30 ile 100 dolar arası garanti kazanç elde edebileceksiniz. Ve çok daha önemlisi bunları düşük sermaye ve minimum risk ile yapacağız. O zaman dilerseniz hemen videoya geçelim.
You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up.
Evet, düşük sermaye ve minimum risk dedik. Çünkü yatırımdaki temel prensiplerden birisi ana parayı koruyabilmektir. Unutmayın ki para kazanmak kolaydır, zor olan parayı kaybetmemektir. Hele ki bu piyasalarda gerçekten yani bir gün 10 sol kazanıp diğer gün 20 sol kazanmanız çok mümkün ama üçüncü gün bütün kazancınızı kaybedebilirsiniz ve başladığınız yere dönebilirsiniz. Ben bunu istemiyorum ve günlük 1 sol 2 sol kazanmayı tercih ediyorum. Çünkü garanti olarak görüyorum ve bu şekilde alım satım yapıyorum. Tabii ki siz risk seviyesini kendiniz ayarlayarak kazanç ihtimalinizi arttırabilirsiniz. Fakat dediğim gibi eğer böyle yaparsanız kayıp ihtimaliniz de aynı oranda artacaktır. Girişimizi yaptıktan sonra NFT alıp satmaya başlayabiliriz. Şimdi sırasıyla neler yapıyorum? NFT alırken nelere dikkat ediyorum? Satarken nelere dikkat ediyorum? Hangi NFT'leri alıp satıyorum? Bunları sizlere göstermeye çalışacağım. Burada marketlerin hacimlerini görüyorsunuz. En büyük hacim Magic Eden'da. Biz de genelde satışlarımızı burada yapıyoruz. Ve yakın zamanda bütün Solana ekosisteminde fee kalktı. Yani eskiden bir şey sattığınız zaman sizden belli bir komisyon alınıyordu. Bu da örneğin şurada göstereyim. Bunun belli bir kısmı sanatçı telif hakları olarak, yani royalty fee olarak geçiyor. %7,5 burada. Bu koleksiyondan koleksiyona değişiyor. Belli kısmı NFT projesine gidiyordu. Belli kısmı platforma gidiyordu. Yani Magic Eden alıyordu. Bu yaklaşık bir hafta önce sıfırlandı ve artık hiçbir yerde komisyon alınmıyor. Yani siz eskiden 10 sole aldığınız bir şeyi 11 sole sattığınız zaman 1.1 sol ortalama bir komisyon ödüyordunuz ve kafadan zarar ediyordunuz. Ama artık 10 sole aldığınız bir şeyi 10.2 sole bile satsanız 0.2 sol kar ediyorsunuz. Bu tabii ki NFT projeleri için kötü bir şey. Çünkü ilerlemeleri zor olacak para kazanamayacakları için. Ama bizim için son derece güzel bir şey. Günlük trade yaparak Ufak ufak miktarlarda para kazanarak sol sayımızı güzel şekilde arttırabileceğiz. Şimdi neler yapıyorum onu göstereceğim. Öncelikle size bir koleksiyondan bahsetmek istiyorum. Sol Rarity isimli bir koleksiyon. Bu koleksiyon çıkalı uzun zaman oldu. Ben de yaklaşık bir ay önce alma fırsatı yakaladım. 2600 adet var ve size market kovalamanızı sağlıyor. Yani marketten bir şeyleri daha hızlı şekilde almanızı sağlıyor. Bir Solana aracı, bot olarak da düşünebilirsiniz. Bunu buradan aldığınız zaman cüzdanınızda varsa sitesine girerek cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve burada birçok özellik sağlıyor size. Şöyle göstermeye çalışayım. Örneğin Real Time Sniper diye bir aracı var. Yani gerçek zamanlı takip etmenizi sağlıyor. Burada göreceğiniz üzere 17 farklı marketi tek bir yerden görebiliyorsunuz. Yani siz bir şey alacağınız zaman gidip de burada markette tıklayıp takip etmek yerine birisinin ucuza bir şey koymasını beklemektense, yani sürekli yenile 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 yaparak millet ucuza bir şey koysa da alsam diye bekleyeceğiniz yerde burada gelip cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve Real Time Sniper diyorsunuz. Yetkiyi verdikten sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor ve sol tarafa istediğiniz koleksiyonları ekliyorsunuz. Yani hangi koleksiyonu takip etmek istiyorsanız buraya ekliyorsunuz. Mesela ben Critters Cult'ü ekledim şimdi. Burada filtreleme özelliği var. Diyelim ki 15 sol ve aşağısında eklerse göster. Buradan Common, Uncommon, Rare seçeneklerini sildim. Sadece Epic ve Legendary ve Mythic göstersin dedim. Yani Rarity'si nadir olanları bana göster dedim. Buraya düştükçe ben buradan kontrol edeceğim ve gerçekten çok hızlı burası. Yani Magic Eden'de daha listelenmeden buraya düşüyor. O yüzden de büyük bir avantaj sağlıyor. Yani örneğin ben bir ürünü listeliyorum. Listeleye bastığım anda buraya düşüyor. Yani Magic Eden'de görmeden buradan görebiliyorum onu. O yüzden de alma şansınız burada çok çok hızlı, diğer manuel takip edenlere göre. Buradan ben günlük takip ettiğim koleksiyonları ekliyorum. Genelde düşük koleksiyonları kullanıyorum. Örneğin Ukio mesela, bu floor'u bunun 2 sollere kadar düştü. Bu tarz düşük koleksiyonları alıp satarsanız riskiniz daha da azalır. Yani gidip de 10-15 sole bir şey alıp 15'e alıp 15.2'ye satmak size 0.2 sol kazandırır. Ama öte yanda 2'ye alıp 2.2'ye satmak da 0.2 sol kazandırır. Ama diğerinde riskiniz 2 sol kaybetmektir, ötekinde 15 sol kaybetmektir. O yüzden de Düşük koleksiyonları daha çok kullanıyorum. Diğerlerini de tabii ekledim. Güvendiğim koleksiyonlar var. Mesela Aurora gibi eski koleksiyonları eklediğim için onların zaten fiyatı stabil. Hep belli bir fiyattalar. Hep alıcıları var. Yeni koleksiyonları takip etmiyorum. Çünkü fiyatları oynak olabiliyor. Ama eskileri sürekli zaten belli fiyatı oturduğu için onları alıp satmak her zaman daha kolay. Size de bunu tavsiye ediyorum. Burada zaten son 30 günü seçerseniz Magic Eden'da 30 günde en popüler koleksiyonları gidip burada eklersiniz ve takibiniz kolay olur. Bu ilk yöntemdi. Real Time Sniper'ı kullanarak anlık olarak marketi takip edip güzel fırsatları kovalıyorum. Genelde ben floor fiyatına, yani taban fiyata nadir şeyleri kovalıyorum. Örneğin Ukio'nun fiyatı, taban fiyatı 2 ise ben 2'ye gidiyorum mesela Epic, Legendary, Mythic. Bunlardan biri düşerse alayım diyorum. Buradan ben Buy Now'a bastığım anda hemen cüzdan açılıyor ve Approve dediğim anda alıyor. Tabi bunun alamama ihtimaliniz de var. Çünkü farklı botlar da var markette, sadece bu bot yok. Ama bunun çok çok hızlı olduğunun garantisini verebilirim. Birçok bot kullanmış birisi olarak. Bu ilk yöntemdi. İkinci yöntem Black Box yöntemi. Black Box'ta şöyle bir şey oluyor. Bir tane size cüzdan veriyorlar. Escrow cüzdanı. Bu herkese farklı bir cüzdan tabii ki. Bu cüzdana para yatırmanızı istiyor. Burada artıya basarak örneğin 3 sol yatırmak istiyorum. Deposit dedim ve onayladığım anda buraya 3 sol geldi. 15 sol benim şu an içeride param var. Ve burada 3 farklı komutu aynı anda çalıştırma şansı sağlıyor bana. Yani ben mesela burada 3 tane kurmuşum. Sürekli bu 3 koleksiyonu takip etmesini sağlıyorum. Ve belli fiyat eklemişim. Mesela Sources koleksiyonu için fiyatı 1.7 sol olsun demişim. Rarity'si epic olsun demişim. Ve çalıştırmışım. 2 tane ile de limitlemişim. Buna tabii ki farklı attribute'ler de ekleyebilirsiniz. Özellikler ekleyebilirsiniz. Ben özelliksiz ekledim. Sadece rank'a göre sıralıyorum. Yani epic olsun dedim. Mesela burada Sharky Fee koleksiyonu var. Şu anda floor fiyatı 6.2, 6.3 falan. Ben 6.5 ve aşağısına Legendary görürse al demişim. Genelde koyanlar oluyor ve yakalıyor yüksek ihtimalle de. Burada da mesela aktiviteleri göstereyim size. Tabii şu anda saat yeni 12'yi geçtiği için hiçbir şey gözükmüyor ama şöyle gösterebilirim. Cüzdanı kopyalayalım. Magic Eden'a girelim ve Bu cüzdan neler yapmış buradan bakabiliriz. Burada cüzdanın aktivitelerine geldiğim zaman mesela 11 saat önce 1.57 sole bunu almış bana. Epic bir Sources 458 rankı var. Bakın 11 saat önce 1.57'ye almış ve aldığı zaman buraya düşüyor. Ben buradan bunu claim ettiğim zaman kendi cüzdanıma geliyor. Daha sonra kendi cüzdanımdan satışa koymuşum ve başka birisi 2.1 sole satın almış. Yani 1.57'ye aldığım şeyi 2.1'e satmışım. Toplamda 0.53 sol kazanç elde etmişim sadece bundan. Öte yandan başka ne almış? Bugün 12 saat önce bir tane daha yakalamış. Ben genelde bunu uyurken kuruyorum ve genelde sabah güzel şeyler düşürüyor. Bir tane Ukio yakalamışım. 1.8 sole almıştım bunu ve 2.1'e sattım. 0.3 sol de oradan gelmiş. Yani bugün sadece bunun kendi kendine çalışması bana 0.83 sol kazandırmış. Yani kendi takip ettiğim hariç market botu benim için kendisi çalışarak bunları kazandırmış ve şu anda da hala çalışmaya devam ediyor. Buradan yeni koleksiyon eklemek istediğiniz zaman mesela Critters diyorum, isim veriyorum. Buradan seçiyorum. Max price 10 olsun diyorum ve Legendary kovalasın diyorum. Bunu da ekliyorum. Tabii ki aynı anda 3 tane çalıştırabiliyorsunuz şu anda. O yüzden bu çalışmayacak. Başka bir tanesini durdurup onu da çalıştırabilirim. Bu kısım bu şekilde çalışıyor. Diğer kısımda da işte anlık olarak takip ediyorum. Dediğim gibi düşük koleksiyonları seçiyorum ve o sayede daha güzel kazançlar elde edebiliyorum. Şimdi farklı bir yöntemden bahsedeceğim. Bu da çok daha düşük riskli bir yöntem fakat bunda da kazanç şansınız çok çok yüksek. Hemen onu da gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar anlattığım yöntemler benim günlük olarak uyguladığım ve gelir elde ettiğim yöntemlerdi. Bunun dışında ek bir şey daha göstereceğim. Bu da bütçesi daha az olan kişiler için. Yani Sol Rarity NFT'sini almak istemiyor olabilirsiniz. Bütçeniz yetmiyor olabilir ya da riskli görüyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlarda sizlere farklı bir tavsiyem olacak. Örneğin sizde sadece 2 sol var ve cüzdanınıza attınız ve al sat yapmaya başlayacaksınız. Burada mesela 2 solle ne alınabilir? Mesela Sources koleksiyonunun taban fiyatı 1.78. Geldim buraya.
2 solü öncelikle buradan bid yani teklif cüzdanına yatırıyorsunuz. Deposit dedikten sonra 2 sol diyerek cüzdana parayı yatırıyorsunuz. Ben şimdi yatırmayacağım. Ve gelip burada 1.68 bunun şu anda taban fiyatı. Bunları seçip tek tek 1.4 sol, 1.3 sol ya da daha düşük ölü fiyatlara teklif vereceksiniz. Unutmayın, insanların paraya ihtiyacı var ve birisi o NFT'yi anında elinden çıkarmak istiyor olabilir ve acele şekilde paraya ihtiyacı olduğu için sizin vereceğiniz ölü fiyatı kabul edebilir. Bu sayede siz kar edeceksiniz. Örneğin hepsinde 1 sol teklif verdiniz. Bir kişi bile kabul etse siz onu alıp 1.6 sole anında satabileceksiniz ve 0.6 sol kar edeceksiniz. Tabii ki bunu yapan çok fazla kişi var ve siz şöyle düşünebilirsiniz. Yani o kadar kişi zaten teklif veriyor, ben nasıl kazanacağım? Arkadaşlar, o kadar büyük bir marketten bahsediyoruz ki gerçekten de sizin de şansınız var. O saatte siz daha büyük bir teklif vermiş olabilirsiniz ve size kalabilir, kabul edebilir. Ben bu sayede de çok çok fazla para kazandım. Örneğin günde 100 kişiye teklif verseniz 2 kişi bile kabul etse tanesinden yarım sol kazansanız bir sol eder. Ve unutmayın, bu işte daha ölü fiyat verdiğiniz için kazanç ihtimaliniz daha yüksek, riskiniz çok çok daha az diğer yönteme göre. O yüzden şansınızı denemeye değer diye düşünüyorum ve teklif olayını mutlaka kullanmanız lazım. Yani siz teklif verdiğiniz zaman sizden belli şekilde fee alınıyor fakat teklifi iptal ettiğinizde o fee'ler size geri geliyor. Örneğin ben şu anda edilmiş teklifler, benim yaptığım teklifler bunlarmış. Çoğunu iptal ediyorum. Mutlaka tekliflerinizi de verdikten sonra iptal edin. Çünkü diyelim ki 7 sol taban fiyatı olan bir şeye siz 6 sol teklif ettiniz. Fakat adam kabul etmedi. Siz de unuttunuz. 10 gün sonra fiyatı 5 sole düştü. Adam hemen teklifi kabul ediyor ve paranız yanmış oluyor. Zarara giriyorsunuz. O yüzden günlük olarak bütün tekliflerinizi geri çekmeniz tavsiye edilir. Ben bu yöntemlerle oldukça güzel kazançlar elde ediyorum. Buradan biraz göstermek gerekirse örneğin bir saat önce Ghost Kit almışım 5.5'e ve hemen 5.9'a satmışım. Ya bunun satılması 2-3 dakika sürdü. Bekletsem belki daha yüksek fiyata satacaktım. Çünkü alan adam 6.9'a koymuş.
Ama ben flipper olarak tanımladığım için kendimi hızlı şekilde al sat yaptığım için ufak ufak biriktiriyorum. Buradan mesela 0.4 kazanmışım. Ortalama ben bütün satışlarımdan 0.5, 0.6, bazen 1-2 sol. Yani ranklı bir şeye yakalarsam çok daha güzel kazançlar elde ediyorum. Örneğin 4.8'e almışım. 5.1'e satmışım. Bu şekilde sürekli kazanarak günde 2-3 sol garanti, garanti kazanıyorum. Sizlere de bunları anlatmak istedim. Ayrıca yakın zamanda bence NFT fee sorununu düzeltecekler ve tekrardan fee ödemeye başlayacağız. Bu yüzden şu anda fee'ler sıfırken güzel şekilde para kazanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yakında buna bir çözüm bulacaklardır ve tekrar fee ödemeye başlayacağız. O yüzden şu anda markette güzel fırsat var diye düşünüyorum. Ve tabii ki aklıma gelmeyen birçok yöntem olabilir. Bunları da ileriki videolarda anlatacağım. Daha çok alım satım teknikleri, uyguladığım stratejilerle ilgili farklı videolar gelecek. Bu yüzden kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.